Şuraya bak. Nasıl sarmış. Görüyor musun? Süpürgeliklerin içi. Bunlar, bu beyazları görüyor musun? Hepsi yumurta. Bak şurada. Bildiğin buraya ülke kurmuş.
Oo.
Görüyor musun? Bak. Şimdi süpürgelikleri nasıl sarmış. Bak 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 bak. Şuranın yumurtalarını görüyor musunuz? Yoğunluğa bak. Bak öyle böyle değil. Şuralar full dolu. Eşyayı bulamadıkları için işte burada yataklarınızda yattığınız yerden bu sefer süpürgeliklere yayılmış. Bu da duvarları da an meselesiymiş yani. Şu duvarlarınızı da sarabilirdi. Bu şu an daha tam duvarlarınızı sarmamış. Daha yavaş yavaş geliyor ama.
Sene oldu.
İki sene oldu. Daha önce ilaçlama yaptırdınız mı?
Evet. Evet, yaptırdık birkaç yer.
Kurtuluş olmadı işte. Burayı hiç açmadınız değil mi?
Biz bunları da değiştirdik aslında, parkeleri de.
Parkeleri de değiştirdiniz ama sorun olmadı.
Tekrar yine.
Ne yapıldı? Buraya sıvı ilaçlama yapıldı değil mi? Sıvı ilaçlama işte maalesef çözüm olmuyor. Aslında sıvı ilaçlama daha da çoğaltıyor. Ee, kaçmasına neden oluyor tahta kurusunun. İşte böyle sıvı ilaçtan kaçmaya çalışıyorlar. Duvar diplerine, işte süpürgeliklere kendini gizliyorlar. Daha da yayılmasına sebep oluyor.